Şimdi son bir gelişme Amerika'dan sızdı. Asgari ücrete düşünülen zam yanlış ekonomi politikalarınızın faturasını ücretliler mi ödemek zorunda? Bu yüzdelikli rakamlarla uğraşarak bu işi düzeltemezsiniz. Çalışma Bakanı konuşuyor. Böyle bir algı yaratılıyor diyor. on iki bin beş yüz lira diyor emekli maaşı diye diyor. elli bin lira diyor, seksen bin lira diyor, yetmiş bin lira diyor, maaş alanlar var diyor. Ya eksik söylüyorsun, yüz on beş bin lira alanlar var. Milletvekili. Kaç kişi kardeşim bunlar ya? Neden milletin feryadını duymazdan geliyorsunuz? on iki bin beş yüz lirayı sen al sen geçin ya. Bebekleri öldürüp üzerinden ticaret yapan adamlara S S K'yı hortumlattılar. Sağlık Bakanı'nın özel hastanesi olur mu? Turizm Bakanı'nın turizm şirketi olur mu ya? Siz kendiniz bu kararların altına imza atıyorsunuz. Bak işine gitsin ya.
Merhaba Münir abi, hoş geldin. Bizi izleyen, takip eden, beğenen, paylaşan, kanalımıza abone olan herkese teşekkür ederek videomuza başlamak istiyorum. Asgari ücret artışı artık iyice konuşulmaya başlandı. I M F'den de yüksek artıştan kaçının diye açıklama geldi. Sizce hem asgari ücret hem de emekli maaşları Ocak ayında ne kadar artar?
Şimdi son bir gelişme Amerika'dan sızdı. Asgari ücrete düşünülen zam yaklaşık yüzde yirmi beş. Nereden çıktı bu? Merkez Bankası Başkanı Amerikalı yatırımcılarla toplantı yaptı. O toplantıda böyle yüzde yirmi beş tahmin aralığında asgari ücrete bir artış öngörülebileceğini ifade etti. Basına kapalı bir toplantıydı. Uluslararası ekonomi kanalı Bloomberg televizyonu da duyurdu. E, iş adamları da üç aşağı beş yukarı bunu söylüyordu. E, I M F'in söylediği de yaklaşık yüzde yirmi beşti. Beklenen enflasyonumuz bizim yüzde on yedi buçuk orta vadeli plana göre. Üzerine yedi buçuk daha koyacaklar. Diyecekler ki size kıyak yaptık. yüzde yirmi beş zam. Tepe tepe harca. Hayırlı uğurlu olsun. Peki yirmi bir bin beş yüz liraya çıkacak bu hesaba göre. iki bin yirmi dört Ocak ayında on yedi bin lira olan asgari ücretin alım gücü iki bin yirmi beşin Ocak ayında ne kadar olacak? Yaklaşık yüzde elli, yüzde kırk beş enflasyon varsa dokuz bin üç yüz elli lira olacak. dokuz bin üç yüz elli liraya düşmüş bir asgari ücrete yüzde yirmi beş zam yaparak gerçekleşen yüzde kırk beş, yüzde elli enflasyonun, o da TÜİK'e göre altında bir zam vermeyi vicdanlar kabul etmez. Sizin yanlış ekonomi politikalarınızın faturasını ücretliler mi ödemek zorunda? Ya bin defa yayınlarda söyledik ya. Tek bildiğiniz hikaye yüksek faiz, yüksek vergi, zam. Bunun dışında bir ekonomi politikası falan yok. Tasarruf edeyim yok. Kamu harcamalarını kısayım yok. Ya geçenlerde Finlandiya Başbakanı geldi. Tarifeli uçakla geldi bu ülkeye ya. Finlandiya refah seviyesi, milli geliri dünyada en yüksek ülkelerden bir tanesi. Kişi başına milli gelir altmış yedi bin dolar olan Singapur'un başbakanı da tarifeli uçakla seyahat ediyor.
Ya şu lüksümüzden bir kısalım ya. Dar gelirlinin gırtlağına sarılmayalım. Emekliye verecekleri zam ne olabilir? yüzde kırk beş yıl sonu enflasyonu, verecekleri enflasyon farkı, zam değil dikkatinizi çekiyorum. Enflasyon farkı yüzde yirmi dolayında olacak. Memurunki yüzde on üç, en fazla yüzde on yedi olacak. Bu yüzdelikli rakamlarla uğraşarak bu işi düzeltemezsiniz. Geçenlerde Çalışma Bakanı konuşuyor. Böyle bir algı yaratılıyor diyor. on iki bin beş yüz lira diyor emekli maaşı diye diyor. elli bin lira diyor, seksen bin lira diyor, yetmiş bin lira diyor, maaş alanlar var diyor.
Şöyle bir algı var, sanki zannediliyor ki emeklilerimizin büyük bir kısmı on iki bin beş yüz lira alıyor. Hayır, yanlış. elli bin, altmış bin, yetmiş bin, seksen bin dolayında emekli aylığı alan vatandaşlarımız da söz konusu.
Ya eksik söylüyorsun, yüz on beş bin lira alanlar var milletvekili. Kaç kişi kardeşim bunlar ya? Neden milletin feryadını duymazdan geliyorsunuz? on iki bin beş yüz lirayı sen al sen geçin ya. Diyor ki emeklilik sistemi içerisinde kaldığınız süre uzadıkça alacağınız maaş da yükselir. Erkenden emekli olmayın diyor.
Sistemde ne kadar kalırlarsa e, gelecekteki emekli aylıklarının da daha yüksek olacağını öngörebiliyoruz.
Seneye emekli olan bu sene emekli olandan yüzde otuz daha az alacak. Ya üç bin altı yüz gün çalışanla beş bin gün çalışanın, beş bin gün çalışanla on bin gün çalışanın aldığı maaş aynı. Madara ettiniz emeklilik sistemini ya.
Bakın Sayın Cumhurbaşkanımız bile e, nasıl özveriyle çalışıyor.
Bak diyor Sayın Cumhurbaşkanımız diyor bu yaşa rağmen çalışıyor diyor. Ya kardeşim Cumhurbaşkanının maaşını bana verseler ben zaten ölünceye kadar çalışırım da. Sadece ben değil bu ülkenin her vatandaşı. Ondan sonra capcaplı laflar, algıyı yönet, bu para size yeter. Bak işine gitsin ya. S S K'nın giderleri nereye biliyor musun? Özel hastanelere. Geçen gün rakamları yayınlandı tek tek. Ya bunlar bebekleri öldürüp üzerinden ticaret yapan adamlara S S K'yı hortumlattılar. Haddini hesabını bilmediğimiz fazla tahliller, gereksiz operasyonların sayısı kim bilir kaçtır. Nasıl çıktı bu yeni doğan skandalı ortaya? Bir vatandaş ihbar etti. Nerede senin denetim mekanizmaların, müfettişlerin? Kim buldu çıkardı bunu? Hem şöyle bir şey olabilir mi ya? Milli Eğitim Bakanı'nın özel okulu olur mu? Sağlık Bakanı'nın özel hastanesi olur mu? Turizm Bakanı'nın turizm şirketi olur mu ya? Siz kendiniz bu kararların altına imza atıyorsunuz. Adınız şaibeye bulaşır. Ya beş vakit namaz kılınan, üç vakit haram yenilen bir ülkedeyiz ya. Bunlara gerek var mı? Madem siyaset yapacaksınız, ticarette işiniz ne? At izi it izine karışmış vaziyette Allah sonumuzu hayretsin sözleriyle noktalayalım.